Merhaba, hoş geldin. Bugünkü pratikte tüm bedeni çalıştırıp esnetip güçlendirdiğimiz bir akış yapacağız. Bu akışı böyle bir enerji molası olarak düşünebilirsin. Gün içerisinde çok sıkıldığında, çok fazla oturduğunu düşündüğünde ya da olumsuz düşüncelere kapılıp kendini biraz daha merkezine döndürmek istediğinde bu pratiği uygulayabilirsin. E, mat dışında bir ekipmana ihtiyacın yok. Sadece dizlerimizin üzerinde biraz fazla kalacağız. O yüzden belki eğer dizlerinde hassasiyet hissediyorsan bir polar ya da battaniyeyle dizlerini destekleyebilirsin. Onun dışında hazır olduğunda başlayalım. Hadi şöyle rahat bir oturuşa doğru gel. İstersen dizlerin üzerinde, istersen bağdaş kur, fark etmez. Kollarını bedenine doğru serbest bırak. Eğer senin için bugün konforluysa gözlerini kapat. Değilse bakışlarını matın önünde tek bir noktada sabitleyebilirsin. Ve dikkatini içinde bulunduğun odaya, ortama doğru getirmeye başla. Bu ortam içerisinde bedeninin konumunu fark et. Önünü, arkasını, sağını ve solunu. Ve oturduğun konum içerisinde bedeninin yerle temas ettiği noktalara doğru getir dikkatini. Kalçalar, ayaklar, bacakların üstü, herhangi bölge temas ediyorsa yere, o bölgelerden yere doğru ağırlaşmaya, köklenmeye devam et. Tıpkı bir ağacın kökleri gibi her nefes verişte biraz daha ağırlaş olduğun yere. Ve buradan aldığın destekle omurganı uzat, kuyruk sokumundan başın tepesine düz bir hat şeklinde. Omuzlar geride ve aşağıda rahat. Kollar rahat. Ve dikkatini yüz kaslarına doğru çevir. Çenen eğer sıkılıysa gevşek bırak. Dilini ve dil kökünü rahatlat. Elmacık kemiklerini ağırlaştır. Gözlerini, göz kapaklarını ağır bırakmaya devam et. Kaşlarının arasını ve alnını gevşet.
Ve dikkatin bedeninde kalmaya devam ederken sor kendine, bugün bedenim nasıl hissediyor? Belki yorgun, belki sıkışık, belki gergin ya da rahat, keyifli ya da bazı bölgeler rahatken bazı bölgeler sıkışık. Tüm dikkatinle bedenini izle. Ve yavaş yavaş dikkatini zihnine doğru çevirmeye başla. Bugün zihninde düşünce akışı nasıl fark et. Tıpkı bedenini izler gibi izle zihnini de. Düşüncelerinin içeriğine kapılmadan, düşüncelerin hakkında düşünmeden sadece zihnini gözlemle. Ve dikkatini yavaş yavaş nefeslerine doğru almaya başla. Bugün nefeslerin nasıl akıyor onu fark et. Hızını fark et. Hızlı mı, yavaş mı? Derinliğini fark et. Derin mi yoksa daha sığ mı giriyor nefesler? Hiçbir şeyi değiştirmeye çalışmadan sadece olduğu haliyle görmek istiyoruz. Burayı bir check-in noktası gibi düşünebilirsin. Bugün sen denilen bu varlıkta beden, zihin ve nefes üçlüsü ne durumda? Buna bakıyoruz. Bir şey oldurmaya çalışmıyoruz.
Ve yavaş yavaş nefeslerini derinleştirmeye başla. Kendini çok zorlamadan. Eğer mümkünse hep burundan alıp burundan ver. Değilse kendine göre ayarlayabilirsin. Dikkatini tekrar bedenine, oturduğun yere, içinde bulunduğun odaya doğru getir. Yavaşça ellerini kalbinin ortasında birleştir. Parmaklarının ve avuçlarının birbirine olan temasını fark et, hisset. Başını kalbine doğru eğ ve pratiğin için burada kendine bir niyet belirle. Yavaşça gözlerini arala. Tekrar hoş geldin. Hadi dört ayakta başlayalım. Matın ortasında, ellerin omuzların altında ve omuz mesafesi açık. Dizlerin kalçanın altında ve kalça mesafesi açık. Dört ayak emekleme pozisyonuna doğru yerleştin. Nefesini alırken kalçayı geriye doğru gönder. Belinde büyük bir oyuntu oluştur. Omuzları geriye yuvarla ve köprücük kemiklerini karşıya doğru genişlet. Nefesini boşaltırken kalçayı ve beli yuvarlamaya başla. Sırtını kabart ve çeneyi göğüse doğru çek. Tekrar nefes alırken kalçayı bırak, beli bırak, sırtı bırak, omuzları yuvarla, bakışlar karşıya. Ve topla kalçayı, beli, sırtı, çene göğüse. Kendi nefeslerinle bu iki hareket arasında gidip gelmeye devam et. Nefeslerle senkronize et hareketleri. Her nefes alışla sanki böyle kalbin etrafında yer açmak ister gibi köprücük kemiklerini genişletiyorsun. Her nefes verişle de karnın sırta doğru yapışıp yuvarlanıyor. Birkaç tur daha buradayız. Hiç acele etmene gerek yok. Hareketin keyfini çıkar. Bedeninde olmanın, hareket edebiliyor olmanın, bu lüksün keyfini çıkar. Ve omurlarını teker teker yerine dizer gibi birkaç tur daha devam et.
Süper. Hadi omurganı nötrle. Sağ bacağı dümdüz geriye doğru tekmele. Önü arkaya doğru yaylanarak sağ bacağın arkasına doğru getir dikkatini. Hem sağ bacağın arkasında açılma hissi arıyoruz. Hem de böyle ön arkaya yaylanırken el bileklerinde bir ağırlık değişimi oluyor. O ağırlık değişimini de fark etmeni istiyorum senden. Ve yavaşça tam merkezini bulduğunda sağ bacağı kalça hizasında yukarıya doğru kaldır. İç bacaktan ve kalçadan tekmelemeye devam et. Üç nefes buradayız. Burada kalmaya devam edebilirsin. Baktın biraz rahatsın ve kendini zorlayabilirsin. O zaman ters kolu, yani sol kolu da ileriye doğru uzat. Ters kol, ters bacak tutmaya devam edeceğiz. Nefeslerle beraber karnın içeride. Aşağı çökmediğine emin ol. Olabildiğince zeminden güzelce destek al. Ve sonra topuğu kalçaya doğru çek. Elinle geriye doğru uzanıp ayağını yakala. Yukarıya ve geriye doğru tekmeleyerek aç göğsünü tavana, sırtını geriye doğru yasla. Yavaşça yere doğru döndür kendini. Eli yerleştir. Bacak hala havada kalsın. Ve dizinle daireler çizmeye başla. İçeriden dışarıya geniş ve büyük daireler. Önce saat yönüne, sonra saat yönünün tersine. Nefesle senkronize bir şekilde aktığına emin ol. Ve sonra sağ ayağı getir, sağ elin içerisine yerleştir. Arkadaki dizden birazcık geriye gidebilirsin kendine alan açmak için. Omuzları geriye doğru yuvarlayıp göğsünü karşıya canlandır. Sol bacağın önünde bir açılma hissi arıyoruz. Son bir derin nefes daha. Nefesi boşaltırken öndeki bacağı düzeltmeye başla. Kalçayı geriye doğru taşı ve ayak parmaklarını yerden kaldır. Omurgan olabildiğince yere paralel olsun. Sağ bacağın arkasındaki açılma hissine doğru getir dikkatini. Derin nefesler. Ve bir sonraki nefes verişinde dizini tekrar bükerken ayak tabanını yere yerleştir. Sol el yere bassın. Sağ kolu kaldır ve sırtını yasla geriye. Yerdeki elden yukarı uzarken sırtı yaslamaya devam et. Bir nefes daha buradasın. Olabildiğince uzat nefesleri.
Yerdeki elinin parmak ucuna gel ve sonra karnının gücünce doğrul, kolları öne ve arkaya uzatmaya devam et. Omurgandan sağ tarafa doğru çevrildin. Bunu yaparken kalçalar da dönmek isteyecek. Olabildiğince döndürme kalçaları. Ve sonra eğer burada rahatsan arka kol arka bacağa, ön kol yukarıya ve geriye gidebilir. Derin nefesler. Eğer bu senin için bugün çok zorsa bir öncekine geri dönebilirsin. Yavaşça elleri yerleştir ayağın içerisine. Sağ ayağı matının sağ kenarına kadar aç. Ve sol dizden gidebildiğin kadar geriye doğru git kertenkele pozu için. Burada farklı opsiyonlar sunacağım sana. Kendi bedenine ve pratiğine göre seçebilirsin. İstersen burada ellerin üzerinde kalıp omuzları geriye yuvarlayarak göğsü açabilirsin. İstersen arkadaki diz yerden kalkabilir. Belki sol alt kol yere gelebilir ve sağ kol ileriye uzayabilir. Ya da iki alt kol geliyorsa yere gelebilir. Ya da bunların farklı varyasyonlarını, kombinasyonlarını deneyebilirsin. Biri diğerinden daha iyi değil. Bugün senin bedeninde hangisi daha konforlu ve iyi hissettiriyorsa orada olman harika olacak. Hadi yavaşça tekrar bacağı geriye doğru gönder. Dört ayağa doğru kendini hizala. Süper. Dört ayaktayken omuzlarını ileriye doğru taşı, göğsünü ellerin arasına, çeneyi de yere doğru, ileriye doğru bırak. Ayak içlerini yere yerleştir. Suya dalar gibi kobraya aç göğsünü. Ve yavaşça buradan kendini önce dört ayağa, oradan da çocuk pozisyonuna doğru yerleştir. Kalça topuklara, alnın yere. Dikkatini bedenine doğru getir. Bedenin nasıl hissettiğine bak. Hazır olduğunda tekrar dört ayağa doğru kaldır kendini. Ve diğer taraf. Sol bacağı geriye tekmele, ön arkaya doğru yaylanmaya başla. Hazır olduğunda sol bacağı kaldır. Üç nefes kalacağımız o yere doğru kendini hizala. Rahatsan sağ kolda ileriye uzasın. Aşağı çökmemeye özen göster. Her şeyi yukarıya toparladığın bir yer burası. Ayak parmak ucundan el parmak ucuna kadar aktifsin. Hadi topuğu kalçaya çek, elinle uzan, yakala. Yukarıya ve geriye doğru tekmeleyerek aç göğsünü.
Yavaşça serbest bırakırken sadece eli yere yerleştir. Sol dizle daireler çizmeye başla. Geniş, büyük daireler. Ve bunu yaparken fark et bu tarafta nasıl oluyor hareket. Genelde bedenin iki tarafı birbirinden farklı. Buradaki hislere de getir dikkatini. Ve sol ayağı yerleştir. Sol elin içerisine, arkadaki dizden geriye doğru götür kendini. Omuzları geriye doğru yuvarla ve kalbi canlandır. Alçak hamle pozumuz. Son bir nefes daha. Boşalttığın nefesle öndeki bacağı düzelt. Kalçayı geriye al. Ayak parmaklarını çek kendine. Ve sol bacağın arkasını izlemeye başla. Burada kalırken kalça hizasını korumak için öndeki kalçayı hep geriye doğru çekiyorum. Yani sol kalçayı geriye çekip sağ kalçayı öne ittiğimi hayal ediyorum. Ve tekrar dizi büyük, ayak tabanını bas. Sağ el yere, sol kol yukarıya, yasla sırtı. Sanki böyle sağ kaburgamı açmak ister gibi. Yavaşça kollarını kaldır, karnının gücüyle iki tarafa doğru aç kolları. Nefesler uzun. Yine burada kalabilirsin. Baktın keyfin yerinde. Arka kol arka bacağa. Ön kol yukarı ve geri. Şart değil, bir opsiyon sadece. Yavaşça elleri yere yerleştir. Ayağını matın sol kenarına kadar aç. Ve yine kertenkele pozu için istediğin opsiyonu deneyebilirsin. Yine bu tarafta diğer tarafla aynı yapabilirsin, farklı yapabilirsin. Kendine göre keşfet. Benim mesela sol tarafım daha açık sağ tarafa göre. O yüzden genelde burada alt kollara inmeyi tercih ediyorum. Sen de kendi bedeninde keşfet. Hadi yavaşça gel buradan dört ayak. Hizalarını bul. Omuzları taşı ileriye doğru. Göğsün ellerin arasına, çenen yere. Kobraya doğru. Aç göğsünü. Yavaşça dört ayak. Oradan da çocuk. İstersen dizler bitişik, istersen ayrı. Ve yavaşça tekrar kendini kaldırmaya başla. Oturuşa doğru.
Ellerini kalbin ortasında birleştir. Burnundan derin bir nefes al. Rahatça boşalt. Tekrar burnundan derin bir nefes. Rahatça boşalt nefesi. Ve başını kalbine doğru eğ. Dersin başındaki niyetini hatırla. Niyeti günlük hayatına yaymak için neye ihtiyacın var? Ve kendine, bedenine teşekkür et. Namaste. Teşekkürler.